Siz benim dediğime mi girdiniz şu anda? Eskisine girin. Ben şu an oradayım. Şu an açtım. Önce girdiğiniz var ya, ilk girdiğiniz var ya, oraya girin. Tarih olarak altı on ikisi arası. Yok, altı on ikisi arası. Ben şu an açtım orada oturum. Girebilirsiniz şu an. Evet, girebilirsiniz şu an. Açtım şu an. Ama dediğime bak, şu an Furkan Çot'u görüyorum, Gülperi Bahçeci'yi görüyorum, Saadet Kübra Aydın'ı görüyorum. Ayşe'yi de gördüm şu an. Sen de oraya gir. Tamam mı? Furkan Çot, Furkan Çot, Furkan Çot. Evet, o diğerine girin. Tamam, tamam. Tamam, hadi bekliyorum. Tamam, bekliyorum. Tamam. Merhaba gençler. Şimdi bir saniye sizin kilitlerinizi açalım. Kilitlerinizi açalım. Evet. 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 Merhaba gençler, merhaba. Şimdi şeye gidiyorum. Sisteme yüklüyorum. Yanlış yere giriyorsunuz gençler. Ondan sonra sizinle sistem üzerinde uğraşmak zorunda kalıyoruz. Şimdi bir saniye giriyorum tekrar. Bir saniye. Bir saniye. Evet. Bir dakika. Evet. Üçüncü hafta. Diğerini de yükle. Bir saniye. Siste, sunumları, sunumları yüklüyorum da şu anda arkadaşlar. Onun için uğraşıyorum. Bir dakika. Yükle. Evet, ikisini de kullanılabilir hale getireyim sizin için. İkisini de kullanmaya uygun hale getirelim sizin için. Evet, bir dakika gençler. Şu anda yüklü hale gelsin. Bir saniye, bir saniye. Yok, bugün bunu işlemeyeceğiz. Bir sunum yükle deyip tekrar oraya gidelim. Evet, bunları yüklenebilir hale de getirelim. Onayla diyelim. Şimdi bir dakika gençler ya. Allah Allah. Şimdiki onayla. Bir saniye gençler ya. Kusura bakmayın. Ama başka bir sunum gözüküyor da o yüzden. Onayla. Bir dakika. Neyse gençler, birini sileceğim. Kusuruma bakmayın. Şu an bir başkası gözüküyor. Onun için o, şunu sileceğim. Tekrar yüklerim. Onayla deyip oraya gidelim. Evet. Niye açılmadı? Hala açılmadı.
Allah Allah. Bu da gitti ya. Dosyalara göz at. Uf. Ya sabır. Açıl. Evet, yükle. Hı. Hı. Tamam. Tamam. Tamam gençler, şimdi açılacak. Tamam, şimdi buradan devam ediyoruz gençler. Hoş geldiniz hepiniz dersimize. Hepinizi görmekten dolayı mutluluklar duyuyorum gençler. Hoş geldiniz. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi e, doğru tarihli derse girsinler o zaman bir zahmet Muhammed Şancı. Bu da benim sorunum değil herhalde, değil mi? O sizin sorununuz. Ben size dersin bilmem kaç saat öncesinde altı on iki Nisan arasına gireceğinizi belirtmiştim, değil mi? Belirtmiştim. E peki siz niye her zamanki gibi çuvallıyorsunuz o zaman? Bana açıklar mısın Muhammed? Tamam, neyse devam edelim. Evet. Belli oluyor. Evet. Örnek olay inceleme yöntemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Öğrencilerin işlenen konuyla ilgili örnek olayları, işlenen konunun ilkeleri açısından çözümlemesidir. Bu yöntemle belli bir konuya, konuyla ilgili olan gerçek ve hayali bir olayın üzerinde öğrencilerimizle tartışıp olay ile ilgili çeşitli değerlendirmeler yaparak öğrenci, öneriler geliştirebiliriz. Bu yöntem öğrencinin hayatta karşılaştığı olaylar karşısında seçme, karar verme ve sonuç çıkarma yeteneğinin gelişmesine yardımcı olur. E, farazi hukuktaki farazi e, hukuksal meselelerle ilgili konular bundan örnek gösterilebilir. Mesela fıkıh ilmiyle bağlantı kurarsak eğer. Bu yöntemde yaşanmış hikaye olarak anlatılan olayları bizim öğrencimize kazandırmak istediğimiz olumlu değerleri pekiştirecek şekilde anlatabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de buna benzer birçok yaşanması mümkün olay anlatılarak bu olaylar karşısında nasıl tedbir alabileceğimize dair mesajlar bize verilmiştir ve verilmektedir. Kur'an'da iki yerde farklı olarak bahçe sahiplerinin öyküsünden bahsedilerek ibret alınması istenmektedir. Bunlardan birincisi Kehf suresinin otuz iki ila kırk dördüncü ayetlerinde anlatılmaktadır. Yüce Allah bu surede önceki ayetlerde inanmayanlar cehennemde, cehennemdeki durumlarıyla ilgili, inananların cennetteki durumlarını anlattıktan sonra burada da bu iki grubun hallerine uygun olarak biri imanın, diğeri ise e, küfrün temsilcisi olmak durumunda iki adamın inanç ve davranış özelliklerini örnek göstererek Kur'an-ı Kerim konuyu anlatmaktadır. Gençler, ayetlerden anlaşıldığına göre küfrün temsilcisi olan şahıs büyük bir servete sahiptir. İmanın temsilcisi olan şahıs ise fakir ve zayıftır. Servet sahibi olan şahıs Allah'a iman edip verdiği nimete şükredeceği yerde servetini fakir arkadaşına karşı böbürlenme ve nankörlük vesilesi yapmıştır. Malının yok olmayacağına ve kıyametin kopmayacağına inanmaktadır. Kopsa bile ahirette Allah katında dünyadakinden iyi bir durumda olacağını iddia etmektedir burada. Evet. Ahirette, ahirete inanan arkadaşı ise iman ve salih amel konusunda ona öğüt vermiş, kendisini topraktan yaratıp çeşitli safhalardan geçirdikten sonra mükemmel bir insan haline getiren Allah'a ortak koşarak nankörlük etmesinin uygun olmadığını, ahireti inkar etmenin bir bakıma Allah'ı inkar etmek olduğunu bildirmiştir. Zenginlik de yoksulluk da birer imtihan vesilesidir. Bu ayetlerde imtihanı kazanan ile kaybeden iki örnek canlı bir üslup içinde karşılaştırma yöntemiyle anlatılmaktadır. Evet arkadaşlar, ikincisi ise Kalem Suresi on yedi ila otuz üçüncü ayetlerde anlatılan bir örnektir. Bu ayetlerdeki kıssada da bir bahçe olayı örnek gösterilerek Allah'ın verdiği nimetlere şükretmeyen Mekke müşrikleri uyarılmaktadır. Rivayete göre geçmişte dindar bir adamın her türlü meyve, ekin ve hurma ağaçları bulunan bir bahçesi vardı. Hasat zamanı geldiğinde fakirleri çağırır, bahçenin ürünlerinden onlara ikramda bulunurdu. Adam ölünce oğulları aile fertlerinin çokluğunu ileri sürerek yoksulların payını kesmeye ve bahçenin ürününü sabahleyin erkenden gizlice toplamaya karar vermişler. Ancak gece gelen bir afet ürünü arkadaşlar ne yapmıştı? Mahvetmişti. İmha etmişti. Böylelikle arkadaşlar e, böylelikle e, o böbürlenen kişinin bahçesi tarumar olmuştu. Bu da gösteriyor ki arkadaşlar örnek olaylar üzerinden, davranış normları üzerinden gençlere bazı konuları izah etmek daha kolay. Münakaşa yöntemine gelince, münakaşa yönteminin uygulanmasında dikkat edeceğimiz hususlar şunlar. Münakaşa ne demek gençler? Kim söyleyecek? Münakaşa ne demek? Dersi dinliyorsunuz değil mi gençler? Münakaşa ne demek? Heh, güzel, tartışma yöntemi, evet. Münakaşa yönteminin uygulanmasında dikkat edeceğimiz hususlar şunlardır gençler. İyi bir tartışma yapabilmek için konuları önceki derste öğrencilere vererek hazırlıklı gelmelerini sağlamak, mümkün olduğu kadar çok sayıda öğrenciyi tartışmaya çekmek, tartışmanın sonucunda bilinmeyen konunun veya problemin aydınlığa kavuşturulmasını sağlamak.
Evet, devam ediyoruz. Tartışma bittikten sonra da ders saatinin sonuna yaklaşıldıktan sonra da yönetici, öğrenci veya öğretmen vasıtasıyla konuşmaları toparlamak ve varılan sonucu özet halinde sınıfa sunmak. Önemli bir husus da bir iki tartışma denemesinden sonra bu yöntemin verimli olduğuna inanılırsa devam ettirilmesi, aksi takdirde vazgeçilmesi gerekliliğidir. Ayrıca dinin temel ilke ve kurallarını, bakın arkadaşlar burası çok önemli. Dinin temel ilke ve kurallarını kesinlikle tartışma konusu yapmamalısınız. Şayet derste siz din kültürü öğretmeni olacaksınız. Dinin ilke ve temel kurallarını, temel ilke ve kurallarını tartışma konusu yaparsanız olaylar çok farklı yerlere varabilir. Bunu sakın yapmayın. Tamam mı? Anlaşıldı mı gençler? Bu yöntem ahlaki kuralların etkin ve kalıcı bir şekilde öğretilmesinde, öğrencinin dersler, değerler sisteminin gelişmesinde faydalı olur gençler. Evet. Melike bir şey yazıyordu ama nerede görmüyorum şu an. Evet arkadaşlar, devam edelim. Günümüzde son derece lüzumlu hale gelen liderlik ve yöneticilik kabiliyetlerinin geliştirilmesinde yardımcı olur. Bilinenden gidilerek bilinmeyenin elde edilmesini sağlar. Öğrencilere inceleme ve araştırma ve kendi imkanları ölçüsünde mevcut vasıtalarla sonuca ulaşmaya götürür öğrencileri. Evet, on ikinci faydası, on ikinci slide pardon. Sebep-sonuç ilişkisini kavramaya ve konu üzerinde detaylıca düşünmeye yardımcı olur. Öğrencinin öğretmenin kürsüsüne çıkıp oradan sınıftaki münakaşayı idare etmesini sağlar. Bulundukları yerden münakaşaya katılan öğrenciler ise rahat konuşabilme ve fikirlerini ifade edebilme imkanı konusunda medeni cesaret geliştirirler. Münakaşalarda bu bir öğrencinin lider olması halinde çok defa sınıftaki grup içinde biz duygusunun daha kolay gelişmesini sağlar. Ve sonuç olarak arkadaşlar öğrenciler iyi ve doğru düşünebilme kabiliyetlerini geliştirirler. Ve e, karşılıklı konuşma adabını öğrenerek fikirlere saygılı olma anlayışını meleke halinde nefislerinde yerleştireceklerdir. Şimdi diğer slaytımı yüklüyorum arkadaşlar. Evet, müsaadenizle. Bu slaytı indirebilirsiniz. Bakın tekrar söylüyorum, bu slaytı indirebilirsiniz. Bir daha da söylemeyeceğim, onu da beyan edeyim. Şimdi şunu yüklenmesi için şey yapayım. Evet, yükle diyelim. Evet, deminki slaytı da bu slaytı da indirebilirsiniz arkadaşlar. Sisteme yüklemiş bulunuyorum. Evet, yükleyinceye kadar da biraz zaman geçiyor. Sırasıyla yükleyerek gitmek gerekiyor. Evet.
Tamam arkadaşlar, diğer slaytımız da açılmış oldu. Buradan devam edelim arkadaşlar. Bugünkü diğer slaytımızın konusu artık doğrudan özel öğretim yöntemlerine giriş yapmış bulunuyoruz. Özel öğretim yöntemlerinden üç tanesini göreceğiz. Emri bil maruf nehyanil münker yöntemi, tedricilik yöntemi, egzersiz ve tekrar yöntemi gençler. Şimdi emri bil maruf nehyanil münker yöntemini hep beraber bakalım. Kötülük kelimesi günah kelimesinden daha geniş bir mana taşır gençler. Ayet ve hadislerde kötülüğe mani olmaktan bahsedilmiş fakat günah kelimesi kullanılmamıştır. Bunun sebebi büyük küçük her günahın kötü oluşu fakat her kötünün günah olmayışıdır. Kötülük umumi, günah ise hususi bir deyimdir gençler. Mesela mükellef bir kimsenin içki içmesi hem münker hem günahtır. Fakat bir delinin veya çocuğun içki içmesi günah değil fakat münker yani hoş karşılanmayan bir şeydir. Bu sebeple önüne geçilmesi gerekir. Bu da henüz rüştünü ispat etmemiş ilk ve orta dereceli okullarda okuyan çocukların günah olmayan davranışlarına mani olmamızı gerekli kılar. Bu yöntemi açıklamak üzere klasik dini literatürde bakın neler kullanılıyormuş. İrşad, tebliğ, davet, inzar, tartışma, tebşir ve tezkir kavramları kullanılmış. Arkadaşlar ders nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Biriniz cevap yazsın bana. Muhammed Şancı, Berivan Bilen, Melike Tokurhan, hanginiz yazıyorsanız yazın. Hadi bekliyorum. Memnun musunuz? İyi, hadi bakalım. Tamam. Evet, devam ediyorum. Tamam, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam. Genel bir tanımla söyleyecek olursak cemiyetin her ferdinin diğer fertlerin hareket ve davranışlarından kendini sorumlu tutmasına dinimiz İslam'da emri bil maruf nehyanil münker denilmiştir. Yani kötü, iyiliği emretme ve kötülükten sakındırma davranışı. Bu sebeple her Müslüman bilgisi, gücü, imkanı ve kabiliyeti ölçüsünde başkalarına öğretmek ve rehberlik etmek zorundadır. İyiyi, doğruyu, fazileti yaymak bu vasıfları haiz olan herkes için yüce bir görevdir. Yani hepimiz doğru yola sevk etmek ve kötü yoldan sakındırmakla mükellefiz. Bu nedenle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hepiniz çobansınız, güttüklerinizden sorumlusunuz demiştir. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Ayetin Arapça metni de bu gençler. Evet, ayetin Arapça metnini de söylemiş olduk. Bununla birlikte Ali İmran suresi yüz dördüncü ayetinde sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men edenden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir buyrularak iyiliği emredip kötülükten sakındıran kontrol mekanizması şeklinde bir topluluğun bulunmasından bahsedilmiştir.
Gençler, müfessirler bu ayetin emri uyarınca Müslümanlar içinde iyiliği emreden ve kötülükten alıkoyan bir içtimai kontrol müessesesinin bulunmasını farz-ı kifaye olarak belirtmişler. Bu görevi üstlenen kişilerde görevin iyi ve hakkaniyete uygun olarak yerine getirilmesini mümkün kılacak bazı şartların bulunmasını e, şart koşmuşlardır, haiz görmüşlerdir. Ee, Ali İmran suresi yüz on üçüncü ayet-i kerimede bu konuya şöyle açıklık getiriyor gençler. Kur'an'da Araf suresi yine e, yüz altmış üç ila yüz altmış altıncı ayetlerde de konuyla ilgili bir ayet-i kerime söz konusuymuş. Bu ayet-i kerime Beni İsrail yani Yahudi kavminden bahseden bir ayet gençler. Ee, Bu kıssada anlatıldığına göre Allahü Teala İsrailoğullarına Cuma günü avlanmayı yasaklamış, bugüne tazim etmelerini emretmişti. Dolayısıyla balıklar o gün su yüzüne çıkar serbestçe yüzerlerdi. Diğer günlerde ise balıklar, balıklar durumu sezdikleri için su yüzüne çıkmıyorlardı. Bu durum Allah'ın bir imtihanıydı. Fakat İsrailoğulları bu imtihanı kazanamadılar çünkü cumartesi yasağına saygısızlık gösterip balıkları o gün avlamaya kalktılar. Bu ayetlerde belde halkı o sırada üç gruba ayrılmıştı. Bunlardan birinci grup cumartesi günü balık tutarak açıktan açığa bu günahı işleyen kimselerdi. Ee, ikinci grup balık tutarak haddi aşanları bu işten men etmeye çalışanlardı. Ve üçüncü grupsa arkadaşlar bu günahı işlemeyen, buna rağmen işleyenlere de mani olmaya çalışan pasif neme lazımcı kimselerdi. Bunlar şöyle diyordu, söz tesir etmeyen kimselere nasihatle uğraşmanın da bir faydası yoktur diyorlardı. Cenab-ı Hak onları bu suç ve günahlarından vurdum duymazlıklarından dolayı helak etti. Üzerlerine ilahi azap çöktü ve ikinci zümre azab-ı ilahiden kurtuldular. Çünkü onlar üzerlerine düşen ve farz kılınan fenalıktan üstlerine düşen farizayı yerine getirmiş kimselerdi. Anlaşıldığı gibi İslam nazarında kötülüğe mani olmak, yapanları uyarmak, adam sen de bana dokunmayan bin yaşasın, her koyun kendi bacağından asılır dememek ahlaki yönden büyük bir öneme sahiptir. Bu vecibeyi yerine getirmemek günahkarların işlediği günaha ortak olmaktır anlamına gelmektedir. Benzer bir konu da Abdullah İbni Mesud'un rivayet ettiği bir hadiste geçmektedir. Peygamber şöyle buyurmuştur. İsrailoğullarının ahlaki sükûtları yani çöküşleri şöyle başlamıştır. Aralarında fenalık başlayınca alimler onları bu işten men'e çalıştı. Fakat onlar bundan vazgeçmediler. Bilahare alimler ile halk kaynaşarak onların arasına katıldılar ve onlarla düşüp kalkmaya, yiyip içmeye, muaşerette bulunmaya başladılar. Neticede ahlak, genel ahlak bozuldu. Bunun üzerine Allah bazısının kalbini bazısına karıştırdı ve hepsi suça ortak oldular. Bu yüzden Allah onları Hazreti Davud ve de tıpkı Hazreti İsa'nın diliyle telkin etti. Bu hadisin bahsettiği telkin konusu Maide suresinin yetmiş sekiz ila yetmiş dokuzuncu ayetlerinde açık bir şekilde anlatılmaktadır. Bu ayet ve hadislere göre iyiliği emredip kötülüğe mani olmak konusunda biz din eğitimcilerini üç gruba ayırabiliriz. İyiliği emredenler, iyiliği emredip aynı zamanda kötülüğe mani olanlar ve hiçbir şeye karışmayanlar. Evet gençler, yukarıda söz ettiğimiz Ali İmran suresinin yüz dördüncü ayetinde de sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun hitabından anlaşılacağı üzere bu görev cahillerin işi değildir. Dolayısıyla bu yönde cahiliye, cahillere bir mükellefiyet yüklenmemiştir. Aksi halde bilen ve bir, bilmeyen birbirine karışır, neticede işler alt üst olurdu. Bu görev daha ziyade ilim irfan sahipleriyle doğru yolda olanlara verdiği, e, doğru yolda olanlara verildiği bir, verildiği düşünülen bir görevdir ve Bakara suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde de bu durum şöyle ifade edilmiştir. Ey bilginler! Sizler kitabı okuduğunuz gerçekleri bildiğiniz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Bu görevi ilim e, sahibi bizzat iyiliği yapan, kötülükten de uzak duran din eğitimcileri yapmalıdır denilmektedir ayet-i kerimede. Yani arkadaşlar, لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ ayetini de işe dahil ederseniz, niçin yapmadıklarınızı söylüyorsunuz gibi bir anlam da burada çıkarılabilir. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Emri bil maruf nehyani münker nasıl yapılmalıdır? Birincisi kavli leyyin ile yapılmalıdır. Tatlı söz ile yapılmalıdır. İkincisi arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de kavli leyyin ile bakın ilgili hangi ifadeler geçiyor? Kavli hasen, kavli maruf, kavli tayyip, kavli leyyin, kavli kerim gibi ifadeler geçiyormuş. Evet arkadaşlar, devam edelim. Anladınız, öğüt, uyarıcı öğüt anlamında. Hoşgörü ve yumuşak tutum ile yapılmalıdır ki bunun İslam tarihinde örneği mevcuttur. Bu da yine Ali İmran suresinde anlatılmaktadır. Ee, Hazreti Peygamber e, arkadaşlar e, bu Uhud Savaşı'nda e, savaşa katılmayan müminler için ve aynı zamanda onun sözünü dinlemeyip yerinden oynayan okçular için çetin bir e, veya zor bir e, sınava tabi tutmamış, onlara hoşgörüyle yaklaşmıştır. Bu da ilk dönem İslam toplumunun daha oluşum halinde olan İslam toplumunun dağılmamasını sağlamıştır ki bu buradaki tavrı şüphesiz ki Hazreti Muhammed'in çok doğrudur. Aynı zamanda üçüncü yöntem olarak da en güzel şekilde mücadele yöntemi de bunlardan bir tanesidir arkadaşlar. Sonuç olarak diyebiliriz ki din eğitimcileri olarak muhataplarımıza iyiliği emredip onları kötülükten sakındırmalıyız. Allah bu görevi iyiliğin yeryüzünde hakim kılınması, kötülükten sakınılması için gerekli kılmıştır. Çünkü nefisler kötülüğe meyilli olduğu gibi itaatten de kaçınır. Bizler de öğrencilerimizin bütün kötülüklerine yukarıda izah etmeye çalıştığımız yöntemler çerçevesinde mani olmalıyız. Devamı arkadaşlar. Evet, tedricilik yöntemi. Arkadaşlar içki ayetiyle ilgili e, konuyu hatırlarsak tedricilik yönteminin ne demek olduğunu anlarsınız. Yani dini bir konuda bir e, konuyu, bir kavramı, dini yaşayışla ilgili bir e, konuyu muhatabınıza, karşıdaki kişiye, öğrencinize izah ederken bunu tedrici, yavaş yavaş, derece derece yapmalısınız. Basitten zora doğru, kolaydan, basitten karmaşığa doğru, kolaydan zora doğru yapmalısınız. Derece derece, aşama aşama yapmalısınız. Bunu anlatan bir yöntem tedricilik yöntemi. Kainatta en büyük ilahi kanunun tedricilik olduğunu ise yine Kur'an-ı Kerim'deki örneklerden anlamamız mümkündür. Kur'an-ı Kerim'in peyderpey yirmi üç senede indirilmiş olmasının anlamı da budur gençler. Tedricilik yöntemi dini metotta oldukça önemli bir yöntemdir. Namaz ilk tebliğden on bir yıl sonra, oruç ise ilk tebliğden on dört yıl sonra gelmiştir oruç emri. Dolayısıyla bu da İslam'ın tedriciliğe ne kadar önem verdiğini göstermesi açısından bizim açımızdan oldukça önem arz ediyor gençler. Egzersiz ve tekrar yöntemi gençler. Egzersiz ve tekrar yöntemi öğretilen bilginin zihne tam olarak yerleşinceye kadar tekrarlanması anlamına gelir. Ee, ve Peygamber Efendimizin namazı doğru kılmayan birisine dört kere bunu tekrar ettirerek namazı doğru kılmayı öğrettiğine dair kitabınızda bir hadis mevcut. Buraya da o hadisi şerifi aldık. Okursunuz gençler. Evet.
E, namaza kalktığın zaman tepki, tekbir al, sonra kolayına geldiği kadar Kur'an'dan oku, sonra rükû et ve azan yatışıncaya kadar rükûda kal, sonra başını kaldırarak iyice doğrul, sonra secdeye vararak azan yatışıncaya kadar secde et, sonra başını kaldır ve azan yatışıncaya kadar otur ve bütün namazlarında bunu böyle yap buyurarak adama dört kere o namazı tekrar ettirerek konuyu daha güzel bir şekilde izah etmiş Hazreti Peygamber. Resulullah'ın abdest alışını sahabenin, sahabenin öğrenmesi hadisesi de yine aynı şekildedir gençler. Ee, zira bu e, abdest ve e, namazla ilgili hadisleri de hatırlarsak sallu kema ra'aytumuni usalli, yani benim namazı kıldığım, nasıl kıldığımı görüyorsanız öyle namaz kılın şeklindeki veya abdesti nasıl alıyorsam öyle abdest alın şeklindeki hadisleri de bunun açık bir göstergesidir. Evet. Başka ne var diye bakıyorum. Klasik bizim e, kurraların hafız yetiştirme yöntemleri içerisinde de bu egzersizle tekrar yönteminin, yani et tekraru ahsen ve levkane yüz seksen yönteminin çok etkili olduğunu görmek mümkün gençler. Gençler, sormak istediğiniz bir soru var mı? Bugün bunları işledik. Bakın ne işledik tekrar söyleyelim. Genel öğretim yöntemlerinden örnek olay inceleme yöntemi ve diğeri münakaşa yöntemini gördük. Özel öğretim yöntemlerinden de emri bil maruf nehyanil münker yöntemini gördük. Tedricilik yöntemini gördük. Egzersiz ve tekrar yöntemini gördük. Anlaşılmayan bir şey var mı gençler? Gençler bir daha soruyorum. Anlaşılmayan bir şey var mı? Dinliyorum sizi. Bugünkü dersimiz de bu kadardı gençler. Akşamki gruba da aynı şeyi anlatacağız. Bir farkı yok yani. Evet. Bakın gençler, konuyu biz da bir daha baştan aldım. Çünkü kız sınıflarında, kız sınıflarına ben derse girmediğim için bu konuların anlatılıp anlatılmadığını bilmiyordum. Kızlara bilhassa söylüyorum. Bu konuları bir daha baştan aldım. Yok hocam biz başta biz sizinle yapmıyorduk da şuydu da buydu da gibi bir bahane istemiyorum. Tamam mı kızlar, anlaşıldı mı? Berivan, Ayşe ve diğerleri. Tamam mı? Hümeyra, Melike. Yani konuları bir daha baştan sıfırdan aynı konuları sizinle de işledim. Hayır olursa zaten size duyurulacak. Tamam mı arkadaşlar? Tamam peki, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Önemli değil.
Konular gayet açık. Bu konulardan da çuvallarsanız gözüme gözükmeyin arkadaşlar, ona göre. Onu da söyleyeyim. Konular çünkü gayet açık ve net anlaşılır konular. Ama çok güzel bir kitap seçtik sizin için. Çok güzel anlatıyor. Gerçekten kitabınız çok orijinal, harika bir kitap. Tamam mı? Tamam, hadi hoşça kal Ozan. Görüşürüz.